Merhabalar. Ben size Carlo Cipolla'nın Dünya Nüfusunun İktisat Tarihi adlı kitabını anlatmaya çalışacağım. Carlo Maria Cipolla on beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki Pavia, Lombardiya'da doğmuştur. İtalyan akademisyen ve ekonomi tarihçisidir. Cipolla, tarih ve felsefeye olan ilgisi nedeniyle liseden sonra Pavia Üniversitesi'nde Siyasal Bilimler Fakültesi'ne kaydoldu. Burada henüz öğrenci iken Orta Çağ ekonomi tarihi uzmanı Profesör Franco Borlandi tarafından Cipolla'nın ekonomi tarihine olan tutkusu keşfedildi. Cipolla daha sonra Londra Ekonomi Okulu'nda okudu. yirmi yedi yaşında Catania'da ilk ekonomi tarihi dersini verdi. Venedik, Torino, Pavia ve İtalya dışındaki akademik kariyerinin ilk durağı Catania idi. bin dokuz yüz elli üç yılında Cipolla, Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti ve bin dokuz yüz elli yedi yılında Kaliforniya Üniversitesi'nde misafir profesör oldu. İki yıl sonra üniversitede tam profesörlüğe alındı. Cipolla, ekonomi tarihi üzerine mizahi bir dil kullanarak yazdığı denemeleri Hızlıca ama Fazla Hızlı Değil Anlamında Bir Müzik Terimi adlı kitapta topladı ve Orta Çağ ekonomi tarihi üzerinde uzmanlığı ile bilindi. bin dokuz yüz doksan bir yılında Kaliforniya Üniversitesi'nden emekli oldu. Uzun süren hastalığının ardından doğduğu kentte beş Eylül iki bin yılında öldü. Yazar ile ilgili bilgilerimizi verdikten sonra kitabımızın özeti hakkında bilgiler vermeye başlayabilirim. Kitabımız altı bölümden oluşmaktadır. İlk bölümünde bahsedilen konulara bakalım. Dünya, adına hayat dediğimiz ince bir zarla örtülüdür. İnsan bu ince canlı örtü, canlı örtünün bir parçasıdır. Ama çok geç zuhur etmiştir. İnsan, Homo sapiens dediğimiz şekliyle aşağı yukarı beş yüz bin yıl önce ortaya çıkmıştır. İnsan zuhur ettiği zaman birçok canlı yeryüzünden silinmişti bile. Hala yaşayan canlı türleri ise çok uzun zamandan beri dünyada yaşamlarını devam ettiriyorlardı. İnsan binlerce yıl yırtıcı hayvanlar gibi yaşadı. Avlanarak, balık tutarak, hatta hemcinslerini katlederek hayatlarını sürdürecek besinleri karşılamaya çalıştılar. Zamanla taş yontma, ulaşım araçlarını yapma gibi teknik yöntemler keşfedildi ve geliştirildi. Bu yenilikler vahşi hayvanların avlanmasına, hemcinslerinin öldürülmesine yardım etmekten başka bir işe yaramıyordu.
Dünyanın bazı yerlerinde ilk büyük iktisadi devrimin doğması, yani ziraatin bulunması ve hayvanların ehlileştirilmesi yenidir. Neolitik çağa gelindiğinde çiftçilik ve hayvancılık ilerlemiş ve ziraatçı köy örnekleri bulunmaktaydı. Filistin'in Lut Gölü'nün Gölü'nün vadisinde yapılan kazılar Neolitik çağın başlangıcına ait kalıntılar ortaya çıkarmıştır. Bazı kalıntılar sonucunda Neolitik çağın büyük bir şehri Çatalhöyük'le doğmuş bulunuyordu. Mamafih Orta Amerika'da Neolitik devirde yaşayan halk en verimli bitkilerden olan mısırı ilk defa yetiştirme şansına sahip olmuşlardır. Mısırın ekimi milattan önce bin dört yüz yıllarında görülür. Neolitik çağın ziraat devrimi Yakın Doğu'dan başlayarak doğuya doğru yayılmıştır. Hazar Denizi'nin kıyılarında yaşayanlar milattan önce beş bin sekiz yüz yıllarında koyun ve keçiyi ehlileştirmişlerdir. Aynı bölgede milattan önce beş bin üç yüzde çanak çömlek yapılıyor, domuz sığır besleniyordu. Milattan önce iki bin civarında Hindistan'ın büyük bölümünde hayvancılık başlamıştı. Japonya'daki gelişmeler Çin'dekine nazaran sonradır. Japonya'da köy kültürünün gelişmesi pirinç ekiminin başlaması ile görülmektedir. Ziraat devrimi Avrupa'ya Yakın Doğu'daki merkezlerinden gelmesiyle birlikte yeni hayat tarzının batıyı istilası Akdeniz ve Tuna yolu ile olmuştur. Bu devrim zamanla dünyaya yayılmıştır. Avcılık giderek marjinal, kenara itilmiş bir faaliyet haline gelmiştir. Miladın bin yedi yüz seksen yılına geldiğimizde avcılık yerini çiftçiliğe bırakmıştır. İkinci devrim olan sanayi devrimi on sekizinci yüzyılın sonlarında doğmuştur. İngiltere'de olan bu devrimin yayılması çok hızlı olmuştur. bin sekiz yüz ellide Belçika, Fransa, Almanya ve Amerika Birleşik Devletleri'ne girmiştir. bin dokuz yüzde İsveç, Kuzey İtalya ve Rusya'ya ulaşmıştır. Japonya, miladın yirminci yüzyılında sanayi devrimini gerçekleştiren ilk Asya ülkesi oldu. bin dokuz yüz elliden sonra Hindistan, Çin, Güney Amerika ve Afrika'ya yayıldı. Sanayi devrimi uygulandığı her toplumda yapısal değişmelere yol açmıştır ve böylece ziraatin yerini sanayi almıştır. Sanayi, ekonomide hakim olmakla beraber gelecekte yaşayacakların çoğunluğu sanayi işçisi olacaktır deniyor.
Tarihte görülen değişmelerin bir kısmını tarihçiler genellikle devrim diye nitelendirirler. Ama bizim açımızdan bunların hiçbirine devrim denmez. Bunlar tabii ki bazı değişmelere yol açmıştır ama toplumda köklü ekonomik değişmelere yol açmamışlardır. Sanayi devrimi Batı Avrupa'da on birinci ve on altıncı yüzyıllar arasında görülen kültürel ve iktisadi değişmelerin bir ürünüdür. İnsan bazı isteklerine ihtiyaç gözüyle bakar. İnsanın isteklerinin sonu yoktur ama başlangıcı vardır. Başlangıcı ise hayatı sürdürmeye yetecek asgari beslenme düzeyidir. İnsanın isteklerinin niteliği, biçimi çok çeşitli etkenlere bağlıdır. Buna bağlı olarak istekler değişir. İnsanlar ihtiyaçlarını karşılamak üzere ekmek, süt, pamuk, gaz gibi türlü mal ve hizmetlerden tüketim sepeti oluştururken çok farklı yollar izlerler. Bir fıskiyeden fışkırmakta olan suyun üzerine bırakılan top, nasıl ki kendisine verilen enerji kesilmedikçe hareketine devam ederse, aynı şekilde hayat da enerji akışı sürdükçe devam eder. Enerji, iş yapabilme gücüdür. İnsan da bütün diğer canlılar gibi enerjiye muhtaçtır. Ama kendi de enerji üretir. İnsan vücudu makine gibi düşünülerek bunun verimliliğinin yaptığı işin türü ve yapanın maharetine göre yüzde on ve yüzde yirmi arasında değiştiği hesap edilmiştir. Carley, İnsan alet kullanan hayvandır. Zayıf, naif bir varlıktır. Üzerinde bulunduğu temel ki iki ayağından ibarettir. elli santimetre kare bile değildir. Üç kental yükü bile kaldıracak gücü yoktur. Bir boğa şöyle bir boynuzlasa, boynuzlasa paçavra gibi havaya fırlatabilir. Bununla birlikte insan alet kullanabilmektedir. Öyle ki aletleri olmasa bir hiçtir ama aletleri ile olunca her şeydir diyor. İnsan enerjiyi onun kaynaklarını keşfederek az masrafla elde etmeyi başardıktan sonra sahip olabilir. Bu meseleyi çözmek için çeşitli dönüştürücüler kullanmak zorundadır. Örnek olarak buhar makinesi verilebilir. Isı enerjisini istediğimiz zamanda mekanik enerjiye çeviren bir dönüştürücüdür. Ana enerji kaynağı güneştir. Güneş, hidrojeni helyuma nükleer yoldan dönüştürerek enerjiyi çıkarır. Yeryüzünde hayatı mümkün kılan ise bu enerjidir. Bitkiler ise güneş ışığını kimyasal enerjiye çeviren birer enerji dönüştürücüleridir.
Etleri yenilebilen hayvanlar da kimyasal bir enerji türünü insan için daha elverişli kimyasal türüne çeviren dönüştürücülerdir. İnsana bitki-hayvan enerji dönüştürücüleri ile gelen enerji iki kademeden büyük kayıplara uğrayarak gelmektedir. Aslında bitkiyi yiyen hayvanın da başka bir hayvan yiyebilir, onu da üçüncü bir hayvan yiyebilir. Bu böyle sürebilir. Bu şekilde kademeli yeme ve yem olma olayına gıda zinciri adı verilir. İnsan bütün enerjisini ve zamanını besin aramak için harcıyordu. Başka bir dayanağı yoktu çünkü. Ateş çok eskilerden beri bilinmekle beraber Paleolitik çağda ya bilinmiyordu ya da yararlanılmıyordu. Ateş insana yemeğe elverişli olmayan bitkilerden yararlanma ve böylece kullandığı enerji miktarını arttırma gücü vermiştir. Ziraat devrimi, insanın faydalanabileceği bitki ve hayvan mevcudunu kontrol altına alma ve ehlileştirme sürecinden başka bir şey değildir. Belirli bir kültür evriminin sonunda ortaya çıktığını söyleyebiliriz. İlk ehlileştirilen hayvanlar, köpekler, koyunlar ve keçiler idi. Bunların yanında yük taşımak için hayvanların ehlileştirilmesi daha sonraki olan bir olaydır. Boğa ile atın ehlileştirilmesi ise yeni bir mekanik enerji kaynağı ortaya çıkarmıştır. Bitki yetiştirmede ise tahıllar çok önemli bir yere sahipti. Uzun süre bozulmadan saklanılabiliyorlardı. Köyler doğmaya ve insanlar toplum halinde yaşamaya başladılar. Topluluklar tükettiklerinden fazla üretmeyi başardıkları için bir toplumsal artık ürün ortaya çıktı. Arkeologların deyimiyle barbarlık çağı geride kalmıştır. Ziraat devriminin devriminin başlangıcından sanayi devrimine kadar geçen yıllarda pek çok keşif ve icatlar yapıldı. Milattan önce altı bin yılı ile üç bin arasında saban ve çapa yapıldı. Milattan önce bin dört yüzden itibaren demirin eritilmesi işi büyük boyutlara ulaştırmıştır. Ehlileştirilen hayvanların hem türleri hem melezleştirme yolu ile soyları ıslah edildi. Bu yenilikler genişleyen bir coğrafi alanda yaygınlaştı. Tekerleğin icadı, atların nallanması son derecede önemli olaylardandır. İcatlara şunları da eklemek gerekir: Çekiç, kaldıraç, dokuma tezgahı, testere, vida, makara. Bazı önemli icatlar da vardır. Su değirmeni, yel değirmeni, yelkenli geminin icadı gibi.
Bu üç icadın yayılması insana su ile rüzgarın gücünden istifade etme imkanı vermiştir. Özellikle gemi iktisadi büyümeye büyük katkılarda bulunmuştur. Çok eskiden beri kömür, petrol ve doğalgazın bazı yerlerde ısınma ve aydınlanma için, için zaman zaman kullanıldığını bilmeliyiz. Ancak bunlar sınırlı olmakla birlikte toplam enerji içinde payları son derece düşük kalmıştır. Sonuç olarak şunu diyebiliriz ki, insan sanayi devrimine kadar enerji ihtiyacını bitkilerden, hayvanlardan, kendi hemcinslerinden karşılamıştır. Su ile rüzgarın kullanılması sınırlı kalmıştır. Tüketilen bu enerji miktarının da çoğu beslenme ve ısınma için harcanıyordu. Sanayi devrimini de insanın büyük ölçüde yeni enerji kaynaklarını fethetmesi şeklinde düşünebiliriz. İnsana yeni enerji kaynakları üzerinde hakimiyet hakkı veren zihni aletleri bilimsel devrim sağlamıştır. Her şey buhar makinesiyle başladı. Başladı. on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında James Watt kendisinden önce yapılmış olan buluşları geliştirerek buhar makinesini yapmıştır. Teknik ve iktisadi özellikleri sayesinde tutuldu. Kömür, sanayi medeniyetinin doğmasında stratejik bir unsur oldu. Isınma ve aydınlanmada kullanıldığı gibi güç kaynağı olarak deniz ve kara ulaşımında kullanabilmesi onu arzı hızla büyüyen bir madde haline getirdi. Enerji arzındaki artış iktisadi büyümeyi harekete geçirdi. Büyüme ise eğitim ve bilimsel araştırmayı kolaylaştırdı. Bunların sayesinde yeni enerji kaynakları keşfedildi. bin sekiz yüz yetmişten doğru akım getirebilecek nitelikte jeneratörlerin imalatı başlamıştır. Aynı yıllarda Edison elektrikli ampulünü icat etti. Bütün bu icatların etkisiyle gelişme iyice hızlandı. İnsanın emrindeki enerji miktarı, miktarı bütün bu gelişmelerin sonucunda inanılmaz ölçülere sahip oldu. Bu artış dünyadaki nüfus artışından çok daha fazla olmuştur. Bu demek oluyor ki fert başına düşen enerji miktarı artmıştır. Üretimde işçi başına kullanılan enerji miktarının artışı ise emeğin verimliliğini arttıran bir etkendir. Bu açıdan bakılınca sanayi devrimi enerji tüketim tablolarını da değiştirmiştir. Milyarlarca yıl boyunca damla damla biriktirilerek büyütülen serveti günün birinde torunlardan biri defineymiş gibi keşfederek har vurup harman savurabilirler. İşte bizim bugün yaptığımız da bu.
Kirli yakıtlar yerine doğal gaz gibi temiz yakıtları kullanmamız gerekir. En akla uygun çarelerdendir. Yoksa günün birinde hem yerin altında kaynak kalmamış hem de çevreyi son derece kir içinde bırakmış olabiliriz. İşte önlememiz gereken tehlike budur. İnsan enerji elde etmek için sermayeye muhtaçtır. Elde ettiği enerjiyi kullanabilmek için daha fazla sermayeye muhtaçtır. Toplumun yaşayabilmesi için sermayeye ve bu sermayeyi verimli şekilde kullanmalıdır da. Üretim ile sermaye miktarı doğru orantılıdır. Sermaye tasarruftan doğar. Halihazır tüketimi kısarak sermaye malları üretmeye yöneltilebilir. Bu tasarrufla sağlanan kaynakların kullanımı genellikle piramitler, saray, savaş, mücevherler gibi alanda kullanılır. Sanayi Sanayi öncesi toplumlarda ulaşım yetersiz, haberleşme pahalıdır. Ekonomik yapısını zirai tipten sanayi tipe geçirmek isteyen toplum gerekli olan sermayeyi teşkil etmek için büyük çaba harcamalıdır. Tarihin gösterdiği etkenlere baktığımızda ticaretin geliştiği yerlerde nüfus ve refahın düzeyi ziraatin imkan sınırları içerisinde azami seviyeye çıkmaktadır. Sanayi toplumunda ise yeni enerji kaynaklarının işletilmesi fert başına gelir ziraate topluma oranla çok daha yüksektir. Bu toplumda aynı zamanda bilimin ve bilimsel yöntemlerin üretime katkısı çok büyüktür. Çoğalan nüfusla da birlikte ziraat yerini ikinci ve üçüncü sektörler dediğimiz sanayi ve hizmet sektörlerinde çalışmaya başlamıştır. Emek ve sermaye girdilerinin büyümesi ve bunların gittikçe daha verimli biçimde kullanılmaları üretimde olağanüstü bir artış doğurmuştur. Bu artış nüfus artışından daha fazla olduğu için fert başına gelir de yükselmiştir. Üretimin, üretimin dünya ölçüsündeki artışı başka ülkelerin birbirine olan bağımlılığını büyük ölçüde arttırmıştır. Uluslararası ticaretin çok hızlı bir şekilde artması dünyadaki iktisadi gelişmenin sonucu olmuştur. Zirai toplumlarda hayat seviyesi daima sefalet seviyesinde kalmışken sanayi toplumlarda buna yakın seviyedeydiler. Bugün insanlığın dörtte üçü bu durumdadır. Sanayi devrimine mazhar olmak en büyük emelleridir.
Ama bunun karşısında büyük engeller mevcuttur ve bunlardan en önemli olanı ise nüfusların korkunç bir hızla artması olayıdır. Bunun üzerine odaklanma zamanıdır. Herkesin ortak özelliği daima nüfusların çok az ve son derece son derece seyrek olmasıdır. Arkeoloji ve antropoloji araştırmalarının da gösterdiği budur. Yakın zamanlara kadar insanlığın başlangıçlarında doğurganlığı uygar insana oranla düşük olduğu ve bu nedenle seyrek bir nüfusa sahip oldukları düşünülüyordu. Günümüzde bu görüş terk edilmiştir. Ölüm oranlarına bakılarak hala ortadan silinmediklerini fark eden araştırmacılar, ilkel insanların çok doğurganlığa sahip olduklarını da kabul etmiştirler. Ölüm nedenlerine geldiğimizde, yapılan gözlemlere göre tarih öncesinden kalma iskeletlerin çoğunda ölümün tabii değil de katledilme şeklinde olduğu ortaya çıkmıştır. Ama hastalık ve açlığın Paleolitik ve Mezolitik toplumlarda, özellikle çocuklar arasında büyük tahribat yaptığını kabul etmek gerekir. Zirai toplumlara baktığımızda çok eskiden beri nüfus miktarı ile yakından ilgilendiklerini görmekteyiz. Ölüm oranlarındaki artışlar bazen savaş yıllarında rastlanmakla beraber asıl olarak salgın hastalık ve kıtlık yıllarında görülür ve nüfusun büyük bölümünü bir anda silip süpürür. Ölüm oranları büyük değişmelerin insanın çevre üzerine hakimiyet kuramamış olduğunu ortaya koyar. Çocuklarda ve gençlerde oranın yüksek olması ortalama ömrü son derece düşürüyor. Sanayi devrimi bu durumu yeni baştan tamamen değiştirdi. Sanayi devrimi normal zamanlarca cari olan ölüm oranını da düşürmüştür. Bunun en büyük etkisi ise çocuk ve genç ölümlerinde kaydedilen büyük azalmadır. Her üç iktisadi örgütleme tipinde de nüfusun miktarını belirleyen birer denge mekanizması mevcuttur. Bu mekanizmalar hiçbir zaman nüfusu sabit tutacak derecede katı olmamıştır. Hem ziraat hem de sanayi devriminde gördüğümüz nüfus patlamaları değişik nitelikler göstermektedir. Nüfus patlamasına sahne olan bu az gelişmiş ülkelerin muhtaç oldukları şey, doğurganlığı makul seviyeye indirebilmekti. Öte yandan nüfus baskısı arttıkça hayat seviyesinin yükselmesi de zorlaşır.
Nüfusun artması ziraat devriminin bir sonucu idi. Ama artan nüfusun devrimi daha da yaygınlaştırdığını da gözden uzak tutulmamalıdır. Bu artış başlangıçlarda yerleşme yerlerinin kalabalık hale gelmesi şeklinde değil de yeni yerleşim yerlerinin oluşması şeklinde gelişmiştir. Zamanla medeniyetin gelişmesiyle nüfus yoğunluğu önemli ölçüde arttı. Sanayi devrimi ile birlikte tam bir nüfus patlaması olmuştur. Nüfus patlaması önce Avrupa'da başladı. Çünkü sanayi devrimi orada doğmuştu. Beyaz insanların bütün yeryüzüne yayılması sanayi devriminin yayılmasını da hızlandırmıştır. Tıpkı Neolitik çağın çiftçilerinin göç ettiği yerlere ziraat devrimini götürdükleri gibi. Gün geçtikçe temel hammaddeler azalıyor, daha da kötüsü açık hava, temiz su gibi şeyler gittikçe bulunmaz hale geliyor. Çünkü herkese yetecek kadar vardı. Şehirlerimizin gövdesi büyürken içinin göçmekte olması bir paradokstur. Az gelişmiş, gelişmiş, gelişmekte olan ülkeler hayat seviyelerini yukarı çıkarmak için sanayi devrimini gerçekleştirmek zorundadırlar. Yakın geleceğin güçlüklerle dolu olduğunu kabul etmek zorundayız. Yeryüzünde henüz iskan edilmemiş, çöl halinde kalmış alanlar mevcuttur. Buna rağmen sanayi devrimi sayıca çoğalma ve çevre üzerinde hakimiyetini kurma yolunda hayatı mümkün kılan doğal dengeleri ciddi olarak tehdit eden noktaya kadar gelip dayanmıştır. Sanayi devrimi bütün yeryüzünü kaplamak üzeredir. Değişmenin sosyal hayat, fikirler, teknolojide görülen devrimle birlikte yürüdüğünün farkındayız. Bu geçiş çağıdır. Kuşku ve acı dolu bir çağ. Aile bağları zayıflamış, yerini daha büyük sosyal gruplara ait çevrelere bırakmıştır. Sanayileşmenin altın çağını bin sekiz yüz elli ile bin dokuz yüz on üç yılları arasında Batı Avrupa'da yaşayanların görmüş olduğu hakkında bir düşünce vardır. Sanayileşme ilerledikçe sınai üretime yapılan fayda azalırken bu üretimin sosyal ve iktisadi maliyeti yükselmektedir. Sanayileşmenin maddi hayat seviyesinde olağanüstü ilerlemeyi beraberinde getirdiğinden şüphe yoktur. Meseleye başka bir açıdan bakmak gerekirse, insanoğlu tarihinin on dokuzunda vahşi gibi yaşamıştır. Ziraati bularak yeni bir hayata başlaması yeni bir hadisedir. Yeni buluşlar üzerine bilgi birikimi de eklenince gittikçe verimli bir hale gelmişizdir.
İnsanın gereğinden fazla bol, şapkasında kıt olması, insanın marjinal değerinin düşmesi ve aynı oranda insan hayatına verilen önemin azalması acı bir gerçektir. Kaynaklarımızın artan bölümünü insanın kalitesini yükseltecek alanlara alanlara yatırmamız gerekir. Öyle bir çağda yaşıyoruz ki her şeyin efendisi insan, kendi kendisinin efendisi değildir. Zenginlikler arasında kendini kaybetmişlik duygusu içindedir. Hoşgörünün olmadığı, zorbalığın hüküm sürdüğü yerlerde mutluluğun gelişmeyeceğini biliyoruz. Teknik ve iktisadi gelişme ile ahlaki gelişme de olmalıdır. Eğer hemen harekete geçmezsek insanlığın varacağı noktanın yeryüzündeki hayatına başladığı noktadan ibaret olacağı ortadadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.